Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Yeni bir Imperator Rome oynanış videosu ile birlikte karşınızdayım. En son Etruria'yı fethediyorduk. Böyle bir durumdaydık. Şu arkadaşları tamamen ortadan kaldırmadığımız sürece bize huzur yok. Bu arkadaşı tamamen ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yoksa burada dönüp dolaşıp bir yerleri fethetmeye çalışacaklar ve bu da bizim dezavantajımız olacak. Hah, yakaladık birini. Güzel. Bu işimize yarayabilir. Tamam. Aldık. O da gelsin. Aa, nasıl ya? Yakalayamadık bak. Tamam neyse, o zaman şuraya gidelim. Yani şu... Aa, yanlış kişiyi seçtik. Öner. Sıfırla öner. Nasıl ya? Bir dakika. Buraların hepsini almak istiyoruz biz. Heh. Buraları veremiyor. Tabii. Ver. Öner. Hayır. Yok. Bir dakika. Dur. Oyunu yükle. <laughs> Burada bir farklılık oldu. Bir saniye. Fazla bekledik. O süre barış, zorla barış süresi bitti işte. O çok sinir bozucu bir şey. Onun olmaması lazım. Onun... Yani sekiz yüz iki gün geçmiş. Tamam. Burada barış anlaşması yapalım. Bu kadar toprağı alabiliyoruz zaten. Peki. Buraları sonra alacağız o zaman. Tamam. Ee, öner. Büyük güç kademesine. Asrın Kayası. Florentia yakınlarındaki köhne bir tarlanın huzurlu manzarasını büyük bir çukur lekeliyor. Bu oyuğun ortasında büyük bir hareket ettirilemeyen cansız bir kaya yatıyor. Danışmanlarımız daha önce hiç böyle bir şey görmediklerini söylerken katiplerinden biri halkımıza Jüpiter tarafından gönderilen neredeyse unutulmuş bir kehaneti hatırlattı. Birkaç gün içerisinde insanlar bu tuhaf yapıyı görmek için akın etmeye başladı ve çoğu hararetli bir şekilde dua ediyor gibi duruyor. Görünüşe göre kehanet doğruymuş ve Roma Jüpiter tarafından onun buyruğunu yerine getirmesi için seçilmiş. Ülkemizin kademesi arttı. Artık bölgesel güç yerine büyük güç kademesindeyiz. Çünkü en az yüz toprağa, yüz adet toprağa sahibiz. Aşağıdaki ayrıcalıklar varmış. Diğer ülkelerin bağımsızlığını garanti edebilir, savaşı tehdit edebilir, isyancıları destekleyebilir, müttefiklik kurabilir. Zaten var. Güzel. Diplomatik ilişkimiz arttı. Devamı var ama.
Güzel. Etruria'yı bayağı bir ortadan <laughs> kaldırdık şimdi. Ee, şu aşamada bu arkadaşları artık entegre etmeye başlayabiliriz bence. Ancak tabii tam olarak birleştiremedik de. Ee, şimdilik kalsın. Şimdilik yapmayalım. Cam. Cam alalım. Cam önemli. Vatandaş mutluluğu önemli. Evet. Buraya kimi verebiliriz? Hayırsevermiş bu arkadaş. beş becerisi varmış ama Statesmanship'i yok. Machine tanınmış. Kabiliyetsiz. Geç. Takıntılı. on sekiz on üç. Aralarında çok da bir şey yok aslında. Bu arkadaşı verelim ya. Ee, burada yiyecek sıkıntısı var. Tamam. Büyük görev tamam. Bir görev tamamlanabilir. Umbriyaları yeniden et. Yaptık. Ee, Iguium olsun. Orası kalsın. Etrüskleri de bitirdik. Volci. Um, burası neydi? Vetulonia. Bunu da değiştirelim. Pekala. Müttefikleri yok et yapmayacağız. <laughs> Onu yok. Ee, buradan devam edeceğiz biz görevlerimizi tamamlamaya. Şimdi şu anki aşamada bu, bu durumdayız. Dünya da bu durumda. Selevkit İmparatorluğu hala bölünmemiş. <laughs> Harika. Çok enteresan. Ee, Galya hala darmadağın. Kartaca büyük bir güç olmuş. Hala o yönde devam ediyor. Skor. Biz ikinciyiz ama Kartaca altıncı. Biz niye bu kadar kazandık? Elde ettik şeyi. Selevkitlerin bizle ilişkisi yüksek çünkü ticaret yapıyoruz. Evet, tamam. Ee, şimdi bir harika inşa edebilir miyiz ona? Burada gerçi var. Jüpiter var da. Geç. Belki Capua'ya bir şey inşa edilebilir. Ama yeter mi? Buna bakmak lazım. Ee, şimdi ne yapacağız? Capua deniz feneri. Bunu yapabilmek için maliyeti çok yüksek bunların, gördüğünüz gibi. Bunları tamamlayabilmek için yani bir şehre geldiğimizde artık böyle biraz sakinlemek, durulmak istiyorsanız, bir süre böyle karar vermek istiyorsanız bir şeylere e, harika inşa etmeye çalışabilirsiniz ekonominiz yüksekse. Şimdi mesela Capua'ya bir harika inşa edeceksek kule, bina, piramit veya şablon koyabiliyoruz. Kendimiz bir şablon üretebiliyoruz. Ee, örneğin diyelim ki bina inşa edeceğiz biz buraya. Buradan bu binanın çatı sütun ve temelini seçebiliriz. Ancak bunlar tabii ki maliyeti de yükseltiyor. Örneğin e, antefix çatı değil de Akroter çatı yapacağız. Bunun malzemesi de taş değil de diyorum abanoz olacak. Fiyatı yükseliyor. Ve taş getiremediği için bu bölgede bunu yapamıyoruz. Ee, gümüş, gümüş de aynı şekilde değerli materyaller gelmiyor çünkü gümüşü inşa edemiyoruz. Yani bu bölgede bir şeyleri inşa edebilmek için harika olarak e, buradaki kaynakların onu seçtiğiniz kaynağı sağlıyor olması gerekiyor. Örneğin burada ne varmış? Odun var. Odun. Odun seçtik. Odun var çünkü. Buradan yine odun. Bu da odun. Hepsi odun olduğunda bu sefer şunlara vermeniz gerekiyor taşı. E çünkü bunlar malum. Şimdi bu ismini değiştirebiliyoruz. Bunların tabii ki avantajları var bize. Etkileri de oluyor. Ama dediğim gibi bunlara bir sorumlu da atayabilirsiniz ve bu kişiler onun süresini azaltabilir, yükseltebilir kişiliklerine göre, potansiyellerine göre ama tabii ki maliyet değişmiyor. Piramit inşa edilebilir, kule inşa edilebilir. Biz bunu yapamıyoruz şu an çünkü henüz ekonomik durum uygun değil. Ee, İtalyan müttefikleri bunlar şimdi biz muhtacız aslında. O yüzden burada bir e, kararsızlık, dengesiz hareket etmeyelim. Güzel, askeri sayımız arttı. Lejyon hala yapamıyoruz ama tabii ki e, gereken yasa yok. O gereken yasada, dur bakalım neydi o yasa? Hı. Mesela fön reformlarını yapmadığımızda ha, e, lejyon sahibi olabiliyoruz. Fön reformları içinde profesyonel eğitim buluşuna sahip değiliz. Profesyonel eğitim. Profesyonel eğitim nerede? Bakalım. Profesyonel eğitim. Burada. Düzenli talimi, temel eğitimden giderek düzenli talimi geçip oradan profesyonel eğitimi açabiliriz. Bundan tabi verdiği lejyonların yeri de değişiyor. Örneğin bu başkent bölgesinde lejyona sahip olma yasası artık çıkarılabilir diyor. Şimdi ticaret. Burada ticaret yapabiliyoruz. Buraya ne getirebiliriz? Ee, yüksek maliyet baharat var. Bunu aldık. Baharatı getirdik. Burada bir şey yapamıyoruz. Buraya bir ithal yapalım. Buraya da baharat getirelim. Aynı zamanda cam getirelim. Güney Fenike'den. Mısır'dan.
Buraya yapamıyoruz bir şey. Burada var. Pişmiş toprağı yine Güney Fenike'den getirelim. Ee, buraya da cam getirelim. İki tane cam buraya getirsek güzel olur aslında. <laughs> Bu ekstradan yer vatandaş mutluluğu veriyor. Şuradan artık bir şey yok. Pekala. Şimdi buradaki mutlulukları artırmak gerekiyor. Pardon değil. Bir dakika. Nerede opinion? Heh, şu. Gerçi sadakatsiz değilmiş çoğu yer. Hiç yani şurada sıkıntılar var. Buralara bir odaklanalım. Pekala. Ee, buradaki vali politikasını, kültürel şey durumu ne bunun? Kültür. Mesapya, Romalı. Romalı yapalım buraları. Pardon. Ee, kültürel asimilasyon. Buraya da kültürel asimilasyon. Buraya da pekala. Şimdilik kültürel asimilasyon yapacağız. Ee, şimdi bir arkadaş nüfus taşımayı sormuştu. Ee, örneğin şurada hiç kabile üyesi yok. Temel vergiyi artıran öğelerden bir tanesi ve insan gücü veriyor. Ee, buraya örneğin bir kabile üyesi taşıyacaksak bunu nereden taşıyacağız? Köle taşıyoruz. Köleyi taşıdıktan sonra o köleyi burada e, sosyal devinimle nüfusların sosyal sınıfını yükselterek onları geliştirebiliyoruz. Şimdi buradaki köle sayısı zaten dört. Buraya bir ekstradan taşımaya gerek yok. O yüzden buradaki sosyal devinimi yükselttiğimizde bu sefer buradaki vali kölelerin e, kabile üyesine dönüşmesini sağlayacak. Aynı şekilde özgür kişi ve vatandaş için de bu geçerli. Şimdi paramız var. Bununla buraya bir şey inşa etsek mi? Mutlu olacakları bir şey inşa edelim. Ee, aynen nüfus değiştirme önemli. Tamam. Nüfus değiştirmeye gittik buradan. Bir süre burada ekonomi oynayacağız. Dinlik bir durum yok. Eğitim. Nice. Bu günümün geleneksel bir yasak. Caecus Appius Claudius tarafından yapılan tutkulu bir konuşmanın hemen peşinden yapılan bir senato oturumunda Boni Partisi bir yasa değişikliği geçirmeye çalışıyor. Boni Partisi. Yasa çıkart. Ee, görünen ki Appius tarafından yapılan konuşma genelde kendisine katılmayan bazı senatörleri bile etkilemiş ve şu an çoğunluk kendisinin lehinde oy veriyor.
Roma Cumhuriyet Milisleri yasasına sahip ol. Cumhuriyet milisleri. Ya bunu yaparsak bu sefer insan gücümüzün yükselmesi azalacak. Vermezsek de on elli oy kaybedeceğiz. Çok riskli. Sıkıştı bak şu an. <laughs> Şu an zorluyorlar. Tamam, şimdilik geçirelim o zaman. Kendimiz geçirmeye çalıştığımızda çünkü şey oluyor. Ee, bir yerin şeyini kaybediyoruz. Bize olan bakış açısını. Bu tarz eventler iyi aslında bir bakıma. Ee, İthalat değerini mi artıralım? Yok. Tüccar muafiyetli insan gücü güzel, tamam. Ee, ticaret olduğu sürece şimdilik iyi. Tamam. Biz şu an burada on altı, iki, dört, altı, dokuz bunu verelim. Ee, bu arkadaşlar artık savaş açabiliyor muyuz? Savaş sebebi yok hala. Denizlerde üstünlük göstermek. Bak hepsi geliyorken <laughs> savaş açalım. Ama bu bölüme yetişmeyebilir. Pekala. Şimdi ee, bunların daha dört yüz seksen üç. Heh, tamam, şimdi geldiler. Güzel. Peki. Bunlara savaş açalım. Ama önce savaş sebebi yapmamız lazım. Nüfuz değil. Ee, iddiası. Hak iddia et. Brutium. Tamam. Buraya da hak iddiası yaratalım. Buraya da yaratalım. Güzel. Burada da isyancıları destekleyelim. Aa yok, bu bizi Raventa. Yok, şimdilik ondan uzak duralım. <laughs> Pekala. Şunları bekleyelim. O sırada Niles hastalanmış. İlginç, ne olmuş? Eklem, yan, eklem yangısı varmış Niles'ta. Lions şu an konsül. Bu arkadaş.
Mermer. Nereden? Srenkia. Srenkia. Hadi. Dodekapolis'ten pardon. Dodekapolis neresi ya? Dode... Ha buradan. Mermer istiyorsun oradan. Mermer. Eğer vatandaş mutluluğu veriyor bize şu an. elli vereceğim. Tamam. <laughs> Hala mutlu bizim vatandaşlar. At. Dodekapolis'te at da var. Peki. Ee, Galyaları kov. Kovalım. Galyalıları. Kovalım da. Savaş... Aha, ateşkes var değil mi? Tamam pardon. Adriyatik. Ankon. Şuraya almamız gerek. Burayı alırsak, bunları ortadan kaldırırsak şu iki görevi de tamamlayabiliyoruz. otuz yedide daha. Ana metal. Dodekapolis'ten. Ana metal. iki, bir. Tamam. Yok size. Türk. Bura bayağı bereketliymiş ya. Save edelim. Roma dokuz. Devam. Ev ağacında işimiz yok. Sempronius ailesinin nüfuzu. Sempronius ailesinin kaderi ülkemizin gidişatıyla ezelden beri paralellik göstermişti. Bu sebeple devlet makamları sorumluluk almaya hazır Sempronia'nın karakterlerinin azlığı büyük oranda sorun teşkil ediyor. Durumumuzu gören iki sadık şahıs şu anda soydan gelen halklara, haklarla doldurulamayacak durumda olan bu boşluğu doldurmayı teklif ediyor. İşte orada bunun, bunun hiç parası yok. Bunun var. Lucius'u destekleyelim. İsmi ne olmalı? Tek bir ismi sahibiz. Ana metal istiyorsunuz. Vali yok burada. Buraya vali. Vurucu bak, bu güzel valilik yapar burada. sekizmiş zaten görev, tamam. Nüfus sahibi aile. İtibar, itibar sahibi Claudian ailesinden gelen Prima Claudia ailesinin bağlantılarını kullanarak bürokrasimizi yeniden organize etmeyi teklif etti. Zamanlaması oldukça şüphe uyandırıcı bu teklifin arkasında farklı sebepler var gibi durursa da şimdilik bu kendisinden kendisinin bizden yegane isteği Claudian ailesinin sadakatine minnettarlık duyulduğuna dair bir açıklama yapılması.
Zaten yapmıyorsun bir eylem onlara karşı. Şimdi burada bir takım işler yapacağız. Burada yiyecek yok. Yiyeceğe odaklanmalıyız. Buralarda zaten hala yiyecek odaklı. Bunlardaki yiyeceği kaldırıp buradaki durumu sınır toprağına çevirelim. Ee, burasının sadakati yok. Burada sadakati biraz yapalım. Medeniyet burası neyse Apulia. Apulia'da aynen bak kampanya Apulia'da sıkıntı var biraz. Buradaki ee, durumu kültürel asimilasyona çevirelim şimdilik. Yani. Ee, burada yiyecek gerek, ticaret olayına gerek, yani ticareti orta on beş. Hı. Galya. Burası değil mi? Şura. Aynen. Hmm. Burada çok fazla ticaret dönmüyor. Burada ticarete gerek yok. Asimilasyon yapalım. Buraya nüfusu taşısak. Köle yok. Köle var burada. Burada var. Yiyeceğe devam burada. Köle olmayan bir yer var mı? Kölesi az. Latium var. Latium'a köle... Ya dur. Buralarda köle var. Çok fazla var hatta. <laughs> Niye kölemiz bu kadar fazla? Neyse. Tamam. Okey. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.